Bir buçuk senedir duyuyoruz Seyda.
Siz tabii.
Savcılığa şikayet edeceklerdi. Ben biliyorum. Biz kazdığımız zaman savcılığa şikayet edeceğiz. Avukatlar dedi ki bak şikayet ederseniz menzil hepsi kilitlenir. Seyyid Mübarek'in inşaatı olduğu için durdu. Sonra dediler ki Mübarek haber gönderdi. Ben abimi tutuyorum, sofilerle oraya basacak. Olur mu burası? Dağ başı mı? Çok şey yaptılar. Burada ama değil. Allah inananlarla beraberdir. Biz inandık, inanıyoruz, inanmaya devam edeceğiz. Bu kapıyı inşallah ömrüm boyunca hizmet etmeye devam edeceğim ben inşallah. Hiç böyle, hiç artı eksi düşünmeden elimin tersiyle her şey ittim. Maddi ve manevi varlıklar, manevi değil, benim değildir de maddi aileyi ittim. Torunlarımız ortak Seyda, ittim. Kardeşlerim, evlatlarım gibi ittim. Şey yaptım. Kızlarım var, üç tane orada, onların kızları var bende. Hayır ama ben hepsini gözden çıkarttım. Maddiyet biliyorum, hepsi tapular. Seyyid Mübarek galiba demiş. Galiba merak etme, ben garanti almışım bu işi. Ne garantisi alıyorsun? Bunlar var burada. O var. Devlet var. Devletin ayrıyeten adaleti var. Kolluk güçleri var. Hiç böyle elekler bol. Birden kaçarsan öbürüne yakalanırsın sen yani. Ama olmaz. Bunlar babama yakışmayan, bize yakışmayan, seyitlere yakışmayan, hocalara yakışmayan, normal bir Müslümana yakışmayan şeyler.
Babam bu
Hiç kimse sultanımıza sadakatin, aşkın ne olduğundan da bahsetmesin. O zekatını verse hepimize yeter o.